Bir evi yuva yapan mutfaktan gelen soğan kokusudur itemi ile yola çıkarak. Bırakın mutfağı, evi, bütün binayı saracak soğan kokusu ve bulgur pilavı kokusuna hazır mısınız? Çaresizliğin getirmiş olduğu kabullenmişlik ile bir büyük adet kuru soğanı minik minik doğrayıp soteleyerek işe başlayalım. Yıkayarak suyunu süzmüş olduğumuz bulgurlarımızı soğanın üzerine ekleyerek soteleme işlemine devam edelim. Tereyağımızı yanmaması için bulgurlar sotelendikten birkaç dakika sonra ekliyoruz. Tuz ve kırmızı biberi de ekleyerek tereyağı eriyene kadar kavuralım. Dilerseniz bu aşamada biraz da salça ekleyebilirsiniz. Ancak yeşil mercimekli bulgur pilavında çok tavsiye etmem. Bir gece önceden sıcak suyla ıslamış olduğumuz yeşil mercimekleri süzerek kavrulan bulgurumuzun üzerine ekleyelim. Daha önceden ıslamayı unutursanız aynı gün içerisinde birkaç dakika haşlama işlemi yapabilirsiniz. bir iki dakika kadar mercimekli bulguru kavurma işlemine devam edelim. Daha önceden kaynatmış olduğumuz sıcak suyumuzu bulgurun üzerine ekleyerek tencerenin kapağını kapatalım ve kısık ateşte yavaş yavaş pişmesini sağlayalım.
Bazı yemekler.
Yemekler dinlendikçe yemesi daha keyifli ve daha lezzetlidir. Bulgur pilavı da bunlardan biridir. En az yarım saat demlemenizi tavsiye ederim. Kendime ayırmış olduğum sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça kalın. İyi akşamlar.